Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Alp. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizden gelen soruları cevaplayacağım. Yani bu bir soru cevap videosu olacak. Bana sorularınızı sormak istiyorsanız bu videonun altına sorularınızı yazın. Ben de size bir dahaki soru cevap videosuna çıkarayım. Ara sıra Instagram'dan da soru alıyorum arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ya şurada ya şurada çıkacak. Orada paylaşımlar yapıyorum. Onların altına zaten sorularınızı sorabilirsiniz. Genellikle ben arkadaşlar en son attığım soru cevap videomun altındaki soruları yanıtlıyorum. Bir de Instagram'dan gelen şeyleri yanıtlıyorum. Öyle yani. Tamam, o zaman hiç vakit kaybetmeden direkt sorularınıza geçelim. Demiş ki Japonyalı sevgili mi, Türk sevgili mi? Japon'a benzeyen Türk sevgili. <laughs> Hiç kopya çekerken hocayla göz göze geldim mi? Hocayla göz göze geldim artı yakalandım. İkisi de oldu. Hatta bir tanesinde arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Hoca beni çok seviyordu. Öğretmen beni çok seviyordu. Hoca dediğimiz öğretmen yani. Beni çok seviyordu öğretmen. Arkadaşlar böyle kopya çekerken beni gördü. Böyle bir tebessüm yaptı. Böyle yaptı. <laughs> Ben de onu yaptım böyle. <laughs> Ondan sonra bir şey olmadı yani. Kopya çekmeme bir nevi izin verdi sanki. Günde kaç defa YouTube'a girip abonelerine bakıyorsun? <laughs> Abonelerime değil de abonelerime bakıyorum kardeşim ara sıra böyle. Çok abonen olup az sevilmek mi yoksa az abonen olup çok sevilmek mi? Tabii ki de az abonem olup çok sevilmek. Kim istemez ki bunu yani? Şimdi nasıl diyeyim ben? Çok abonen olacak hiç sevilmeyeceksin. Az abone olacak çok sevineceksin. Bence az abone olup çok sevilmek. <laughs> Sevdiğin yanında seni küçük düşüren birine ne yapardın? Ya beni küçük düşürmesine izin vermem hiçbir zaman bir insanın. Hatta bir sevdiğimin yanında olsa daha kötü olur durum. Daha hiç izin vermem falan böyle. Sanırım kavga ederim veya tartışırım, öyle bir şey olur. Sevgilinin adı Deniz mi demiş? Hayır değil. Eski sevgilimin ismi Deniz'di. Abi en sevdiğin rapçiyi söyler misin? Tabii ki de kardeşim ama şöyle bir şey var. Ben bunu kaç kere söyledim <laughs> bilmiyorum ama arkadaşlar benim sevdiğim bir rapçi yok. Ben Türkçe rap'i seviyorum. Yani nasıl diyeyim ben size? Ya ben bütün rapçileri seviyorum yani. Böyle bir fanboy değilim, anladınız mı? Sadece bir kişiye odaklı değilim. Ben Türkçe rap'i seviyorum. Ama bu aralar en çok dinlediğim Server Uraz, Joker, Anıl Piyancı. Abi neden bu kadar yakışıklısın ve sevgilin var mı? Yakışıklıyım. <laughs> Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Sevgilim yok bu arada. Abi çok yakışıklı olup 2-3 hafta yaşamak mı yoksa çirkin olup ölümsüz mü olmayı tercih ederdin? Cevaplarsan sevinirim. Kardeşim çirkin olup ölümsüz olmayı isterdim yani. Kurt adam olmak ister miydin? Bir de abi adım Seda Nur, selam söylersen sevinirim. Buradan Seda Nur'a selamlar. Ama burada Filiz yazıyor, senin ismin Seda Nur. Anlamadım. <laughs> Abi oyun videosu çekeceğim mi? Çekersen ne çekeceksin? Arkadaşlar eskiden oyun kanalıydım. Eskiden beri takip edenler bilirler zaten. Şu anda bir şey çekmeyi düşünmüyorum yani. Eğlence kanalıyız malum. Oyun videosu çekilmez bu kanalda. <laughs> Annenden gizli cüzdanından para aldın mı ya da babandan demiş. Aldım <laughs> arkadaşlar, evet, ama eskiden aldım tabi. Böyle bu yaşta alınmaz herhalde, sorarak alınır. Ümraniye'nin neresindensin? O da bizde kalsın kardeşim. Hangi ünlü ile çıkmak isterdin?
Hiç düşünmedim valla. Abi Clash Royale ya da Clash of Clans oynuyor musun? Hayır, oynamıyorum. Eskiden Clash Royale oynuyordum. Ve Clash of Clans da oynuyordum eskiden de. Şimdi hiçbir şey oynamıyorum. <laughs> Yani şimdi hiçbir şey oynamıyorum dediğim arkadaşlar, telefonda hiçbir şey oynamıyorum. Çünkü telefonda güzel oynayacak oyun yok yani. <laughs> Hiç sevgilini aldattın mı veya sevgilin var mı? Arkadaşlar bunu az önce söyledim ama sevgilimi aldattığımı söylemedim. Sevgilimi aldatmadım. Öyle bir şey yapmam. Hiç hayatında kız olmak istedin mi? İstedim tabii arkadaşlar. <laughs> Ama şöyle yani olmak için çabalamadım. Sadece merak ettim yani nasıl işte kızların hayatı nasıl oluyor falan böyle. Kızlar da erkek olmak istemiştir yani. Malum hayat. <laughs> Çengelköy Lisesi'ne mi gidiyorsun? Eskiden gidiyordum. Şu an Çengelköy Lisesi'nde değilim. Oradan nakil aldırdım. Üçüncü disiplin cezası bizde kalsın demiş. Aynen kardeşim, sizde kalsın. <laughs> Sana biri hiç seni yalarım dedi mi? <laughs> Bu nasıl bir soru lan? <laughs> Tövbe tövbe. Hiç işten atıldın mı? Kardeşim işten atıldım. Hatta bir gün çalıştım. Bir günün sonunda işten atıldım. Hatta bu durumu anlatayım. Sabahtan akşama kadar çalıştım. Deli gibi çalıştım. Ama telefonla ara sıra oynuyordum yani. YouTuber'ız yani arkadaşlar. <laughs> YouTube'a falan böyle bakıyorum ara sıra. Bakmadan duramıyorum. Neyse böyle işte böyle takılıyordum bayağı böyle. Adam ama var ya harbi adam benim ağzıma s**tı yani. Ama harbiden böyle çok yoruldum. Neyse işte iş sonu geldi. Saat 8-9 sıralarıydı. Dedi ki adam bana, Yiğit gel. Gittim yanına. Diyor ki bana, Yiğit seninle artık işimiz yok. Al bu parayı. <laughs> Al bu parayı dedi, git dedi. Artık seninle işimiz yok dedi. Ben de tabii hiç bozuntuya vermedim. Aldım parayı direkt dedim görüşürüz dedim. Gittim. Hiçbir şey demedim. Ama verdiği para o kadar çalıştığıma, ama yani o kadar çalıştım, o parayı verdi, ben yani yazık abi. Harbiden acıyorum buradan. Oraya şimdi isim vermeyeceğim, reklam olur. <laughs> Oraya gitmeyin. Yemeyin oradan bir şey. <laughs> Bu arada buradan Ahmet kardeşime selamlar. Ya bak o patronun ismini de söyleyecektim de şimdi. Unuttum ismini vallahi. Sen niye insansın? Hiç bilmiyorum ya. Sen niye insansın kardeşim? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sorularınız böyleydi bu videoda. Bir dahaki soru cevap videosunda çıkmak istiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oralardan sorular sorabilirsiniz. Veyahut bu videonun altına sorularınızı sorabilirsiniz. Soru cevap hashtag ile. Ben de o soruları alıp bir dahaki soru cevap videosunda çıkarayım sizi. Videoyu beğenseniz beğen butonuna basıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Sanırım biraz delirmişim. Sanırım biraz delirmişim. Sanırım.